Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Ronaldo Nazario kariyeriyle karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Evet, Ronaldo Nazario kariyerimize devam ediyoruz kaldığı yerden. Aynı zamanda bu arada David Beckham kariyerine de başladık. Beşiktaş'ta başladık. Onu da video sonunda kartlara koyacağım. Mutlaka izleyin abi. Bu videoya da o videoya da mutlaka like atmayı unutmayın. Hype puanı da unutmayın. Henüz kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Evet, şimdi nerede kalmıştık bir bakalım. Cadılar Bayramı diyor, on bir gün sonra kullanılabilir diyor. Tamam. Takvimimiz ne durumda? Şu anda Manchester United'da bir maçımız var. Lig maçları devam ediyor. Şimdi nasıl yaparız? Mesela artık iki bölümde Ronaldo Nazario kariyerini sonlandırmamız gerekiyor. Şu Şubat, Mart, Nisan iki videoda biraz simülasyon yaparak arkadaşlar bu güzel kariyerin sonuna geleceğiz artık. Bakalım Ronaldo Nazario ne kadar etki yapabilecek. Şu andaki puan durumumuzda ise son durum Galatasaray birinci sırada ama çok puan farkı yok yani. yirmi bir puanla birinci, ikinci Beşiktaş, biz üçüncü sıradayız. Ayın oyuncusu seçildik bu arada. Şöyle bakalım. Trendyol Süper Lig ayın oyuncusu ödülünün sahibi Ronaldo oldu. Taraftarlar kutlama yapıyor ve çok fazla ödül dileğinde bulunuyorlar diyor. Evet, övgüleri hak ettik arkadaşlar şimdi. üç bin beğeni almış, beş, elli beş tane de yorum var. Abi görüyorsunuz burada yine ayın oyuncusu ödülü aldığımız görüntüler. Yine paylaşımda bulunmuşuz. Twente karşısında sahaya hükmettim diye. Abi kimse durduramaz bu adamı ya. Vallahi arkadaşlar milli takıma çağrılmıyoruz. Milli takıma bir çağrılsak vallahi orada da güzel şeyler yapabilirdik Brezilya'da. Ama devam ediyoruz hadi. Gaziantep maçının sonucuna direkt geçelim bence. Burada Manchester United maçını yapacağız. Bir tane de golümüz var. Harika. Diğerini İrfan Can atmış. Bu arada haftanın takımına seçilmişiz. Abi baksana ya. Nazon, Davidson, Sara. Sara da bak güzel oynuyor. Ozan Tufan, Can Keleş, Nagi, Rokavitan, Ba, Yılmaz ve Volkan. Evet, Samsun'un da sonucuna geçelim. Samsun'a neler yapmışız? dört bir kazanmışız. Amrabat, İrfan Can, Szymański, Kahveci. Biz atmamışız bu sefer gol. Ve evet abi. Önümüzdeki günler haftada da e, Manchester United'da bizim maçımız var. Bakalım neler olacak. Skor tahminlerini mutlaka yazın. Bakalım Ronaldo Nazario farkıyla neler yapabileceğiz. Bir antrenman yapalım hemen. Evet arkadaşlar, Manchester United karşısında kadromuz bu şekilde. Bakalım geçelim maça neler yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Bu arada gerçekten like'larınız çok önemli. Like'larınız olduğu sürece sırtımız yere gelmez. Beğeninizi unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler. Hadi delete. Aldık. Ah be, Ugarte aldı geriye. Amat. Bruno Fernandes. Memphis Depay burada mı? Memphis Depay. Offside hocam. Offside.
Oyna Oosterwolde. Şöyle top bir ayağımıza değsin. Szymański sıyrılamadı rakibinden. Şimdi Memphis Depay tekrar. Garnacho. Alejandro Garnacho. Burak. Burak izin vermedi. Mert Hakan. Şimdi Szymański. Şöyle bir açı alalım. Şimdi İrfan Can'a doğru oynadık. İrfan oyna. İrfan oyna. Ronaldo Nazario sıyrıldı. Vurduk ayak dışı. Kaleci uzaklaştırdı şimdi Diogo Dalot. Amat. İlk tehlikeli atağımızı yarattık. Dakika sekiz. Hadi Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin. Girdim içeriye doğru, aç ortanı. Orta içeriye. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario. Mükemmel bir kafa golü. Saint-Maximin çekti, sıyrıldı. Aradan veriyor pasını. Ve Ronaldo Nazario'nun mükemmel bir kafa golü. Harika abi ya. Gerçekten Ronaldo Nazario ile oynamak müthiş bir keyif, anlatamam yani gerçekten. Beckham kariyeri devam ediyor ya. Aynı zamanda arkadaşlar diğer kariyerlere de bakacağız. Beckham kariyerini de yapalım. Sonrasında mesela R dokuz kariyeri bittikten sonra diğer kariyerlere de bak bakabiliriz yani. Onları da yapabiliriz. Yine tekrar bir anket açalım. Yine orada e, belirtin yani düşüncelerinizi. Hadi. Memphis Depay şut. Çağlar Söyüncü. Amat. Derinlemesine pas. B K uzaklaştırdı. Şimdi indirebilir miyiz Maximin'e? Olmadı. Geçmedi. Ne oldu? Bir şey oldu yani orada. Elle mi oynadı? Ben kullanıyorum direkt. Çok uzak be abi be. Öyle bir animasyona girdin ki vurasım geldi oradan yani. O kadar da değil ya, al. <laughs> O kadar da değil. Mert dön. Ah be. Şöyle topu kaldırır mıyız dedik. Şimdi Ronaldo Nazario. Verdi pasını Szymański'ye. Aç. Mert Hakan ulaştıramadı topu bize. Delit. Ben de şurayı kapatayım. Baskı baskı baskı. Nuno Mendes. Alejandro Garnacho. Abi şöyle ismimiz olmadı ya. Adamın ismi çok inanılmaz ya. Çok iyi. Çağlar karşısında alabilecek mi, alamadı. Amat. Sağda büyük boşluk. Dalo. Çıkardı geriye. Amat tekrar. Ama top çok, çok fazla topla buluşuyor. Vallahi buluşturuyoruz yani Amat'ı. İndirelim. İrfan Can. Şöyle kaçtım.
Hadi. Sıyrılabilir miyiz? Sıyrıldık. Abi bu kadar da gitmemek lazım. Çok fazla oynadık topla. Top kaybı geldi. Umarım bu top kaybı bize <laughs> pahalıya patlamaz abi. Hadi. Dalo. Memphis. Çağlar. Mükemmel geldi. Hadi. Ulaştırdık. Tamam. Sen de gel. İrfan. Şimdi Maximin. Çok güzel oynadın. Oosterwolde. Kafa mı istesek yine? Tamam. Alabilir miyiz? Olmadı be. Şimdi Szymański. İrfan Can. İrfan Can'a doğru baktım. Bekliyorum İrfan Can'dan koşu ama olmadı. Tamam sen gör. Uf yapma be. Yapma be Ronaldo Nazario be. Yapma be R nine'ım be. Oraya bırakırız dedim ama olmadı ya. Sıyrılabilseydi pasını verecekti ama olmadı. Hadi at. Ah be onu ana. Yapma be. Biraz acele ettik. Garnacho. Bruno'nun koşusu var. Memphis'miş. Öz düzeltiyorum. Şimdi atladı üstünden Memphis Depay. Verdi Garnacho. Açıyı bulabilecek mi? Şimdi Bruno Fernandes. Şutları var uzaktan. Ama henüz kullanmadı. Çok tehlikeli. Çok. İlk yarının son anlarında golü yedik. Memphis Depay attı. Memphis Depay çok sevdiğim bir futbolcu fakat yani böyle milli takımı Euro iki bin yirmi dörtte biraz sinirlendirmişti beni milli takımımıza karşı. O yüzden böyle bir ufak bir şey var. Anti sempati oluştu yani böyle. <laughs> Memphis Depay attı. Ama Arnan fişi çeker. İkinci yarı bitirir bu işi. Maximin, Szymański. Koşu gösterdim. Al bunu abi. Bak çok güzel güzel pas attım. Gerideyim. Of abi bu ne? Keskin şutu açtık ama bazen böyle şeyler yapabiliyor abi.
Çıkan oyuncu otuz dört numara Sofyan Amrabat.
Kim giriyor?
Oyuna dahil olan on sekiz numara Filip Kostic.
Kostić. Kostić girdi abi. Szymański'ye artık pas ver. Benden betersin be. Bomboş, bomboş abi. Koşun abi geriye. Garnacho, Burak. Burak da ne yapsın abi ya? Hadi. Yine iyi idare ediyor yani. Eriksen. Bomboş ya. Bomboş ya. Bomboş abi ya. At. Ya yapma be.
Yuh. üçü yedik abi. üçü yedik be. üçü yedik yani. Yok abi, olmuyor. Tamam hadi. Tadic. Bak Tadic'in pasıyla bitiririz bu işi, biz bu işi. Sen de al. Çok güzel. Ya dur, acele etme ya. Hadi. Oha. Adamın açıyı kapatışa bak ya. Oha ya. Bir koşayım abi be. Vallahi iki tane koşu tuşuna basayım ya. Bu da olmadı. <laughs> Ben, ben almayayım herhalde topu. Kaybettik abi. üç tane yedik ya. üç tane yedik ya. Bir tane golümüz var ya. üç tane gol yedik ya. Ayıp be. Şimdi Adana Demirspor maçı var. Onun da sonucuna geçelim arkadaşlar. üç bir kazandık onu da. Bir tane golümüz var. Konya maçını da geçelim. Burada da bir golümüz var. Süper. Ligde ne durumdayız acaba? Bayağı bir simülasyon yaptık ama hep de maçın adamı seçiliyoruz. Bir bakalım. Abi yine hala üçüncü sıradayız ya. Yok abi, aynı puanı koruyorlar yani. Aynı puanı koruyorlar yani hepsi. Şimdi Sivas maçı var. Hemen onun da sonucuna geçelim. Oo, berabere bitti, eyvah. Puan kaybı. Ne oldu şimdi puan durumu? Ya ikinci sıraya geçtik ama Beşiktaş, oo, Beşiktaş depar atmış. Galatasaray yenildi o zaman. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza geçiyoruz. İlk on birimiz bu şekilde. Avrupa Ligi kupasını istiyoruz. Jose Mourinho hocamız Avrupa Ligi istiyor. Hadi bakalım. Lige de odaklanacağız tabii. Baktık sıkıntı yapıyorlar. Biraz şey yaparız. Oynarız yani. Ama bir ısınamadık ya. Manchester United maçından bir maç önce falan biraz ısınabilirdik ya. Onu da orada yanlış yaptık biraz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Belki devam ederiz yani. Bisco. Bisco. Orta içeriye mi? Yok. Wolfe. Wolfe açı arıyor. Bulduk ve aldık. Hadi bakalım. Yağmurlu bir hava var. At. Direkt İrfan Can'a. Mükemmel bir pas. İrfan Can'dan da aynı güzellikte bekliyorum şu anda. Hadi. Ah be. Yapma. Nereye indirdin Szymański ya? Tamam bizde. Of, offside mı? Avantajı bıraktı maçın hakemi. Oosterwolde oradasın. At bana. Hadi. Maximin. Sıyrıldı, müthiş. Ah be. Ya şu kritik pasları vermemiz lazım ya. Offside'da kaldık.
Ronaldo Nazario. Oo, kaleci oynadı. Gördünüz mü? İrfan Can sıyrılabilir mi oradan? Çıktılar Allah, oradan çıktılar. Abi sık kanat değiştiriyorlar. Boşlukları iyi görüyor takım. Biskov. Bakalım ne yapacak? Wolfe içeri girdi. Osayi Samuel hoş geldin. Tamam. Kontrollü bir şekilde. Hadi. Koştum. Koştum. Koştum da nereye koştum? Olmadı. Tamam, köşe vuruşundan bulacağız abi şimdi. Yeşil. Ah be. Abi yapma ya. Ya bu gol olmalıydı ya. Tamam, dikkatliyiz. Bu maçı geçirmememiz lazım. Hadi at. Tamam. Abi nasıl bir anda gelip alabiliyorsun benden topu ya? Sıyrıldım. Yuh. Tamam. Yuh. Hadi aldım. Hadi. Bak bunu atma. Yok artık ya. Yok artık ya. Ya bomboşum koşuyorum. Offside'a çıkana kadar bekliyor adam ya. Amrabat izin vermezsin. Tamam. Oosterwolde. Kaçamıyoruz abi arkaya. Öyle bir tutuyorlar ki inanılmaz ya. İndir. Al İrfan. Koştum. Yine atmadı. Buraya koştum. Olmadı. Hadi. Yapacağız abi. Senle yapacağız bu işi. Oh be. Uzaktan denedik. Olmadı vallahi arkadaşlar ya. Yani bir boşluk buldum vurayım dedim. İrfan Can da biraz gerideydi yani açıkçası. Atarız dedim ama olmadı yani. Yeşilleyemedik galiba bir de. Tekte. Al abi bunu. Gör yine beni. Gör artık. Ve R dokuz. Golünü atıyor. R dokuz. Taklasını atıyor. Kostic. Mourinho hocamız. Abi mükemmel bir gol attık. Yani bu paslara ihtiyacımız var. Tekte oynadığımız. Güzel bir plaseyle bitirdik abi bir işi. Hadi.
İyi gördü yine, fazla bekledi yani. Ben şu kaç kere girip çıkıyorum yani orada.
Fenerbahçe. Nummer negen, Ronaldo.
Evet arkadaşlar, Hollanda'da bir sıfır öndeyiz. A Z Alkmaar karşısında bir top kaybı geldi. Hemen oynadık Amrabat'ta. Boşluk var. Oosterwolde. Açacak, atacak. Atarsa sıkıntı, offside. Offside abi. Offside. Geçeceğim bu işi. At. Çok güzel. Aç ortanı. Ah be. Güzel, güzel düşündü. Güzel ataktı. Ortayı açabilseydi kesin vururdum yani. Bizden mi çıktı be? Korner sandım ben. Üf. Hadi. Sıyrıldım. Koş abi. Koş abi. Yetişemez o sana ya. Yetişememeli. <laughs> Bu ne ya? Bu ne abi ya? Bu ne abi ya? Ya oradan gidiyorsun. Ya bencillik yaptık, verseydik Szymański'ye. Ya atar dedim abi ya. Atar dedim ya. Tamam. Dikkatli, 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 dikkatli. Bak şu Szymański'yi artık var ya. Bak yemin ediyorum.
Einleitung aan de tijd.
Hayır, sinirden öleceğim artık ya. Şu adamın var ya. Boşa attığı, böyle attığı pasların haddi hesabı yok ya. Yemin ediyorum ya. Mert Hakan. Tam asiste, tam asiste yapıyorduk bak. Asisti yapıyordu Mert Hakan. Komutan yapıyordu asisti. Maçın oyuncusu seçildik abi yine. Maçın oyuncusuyuz. Ama tabii daha iyi şeyler yapabilirdik yani. Evet, Çaykur Rize maçında hemen sonucuna geçelim arkadaşlar. Burada da puan kaybettik ya. Abi puan kaybetmeye başladık. Bence bir tane maç yapmamız lazım. Bir önemli maç hemen yapmamız lazım. Hala ikincilik devam ediyor. Abi Galatasaray'da aramızda bir puan var. Problem yani bu. Takvimde durum ne? Hatay var. Kızılyıldız var. Sonra Galatasaray maçı var. Galatasaray burası bayağı Beşiktaş üst üste. Bak burada bak şu iki takımla maçı kazanırsak birinciyiz abi. O öyle söyleyeyim yani. Abi bu Hatay maçını almak zorundayız. Hadi lütfen alın şu maçı ya. Oh be, sonunda bir tane de golümüz var. Hadi Ronaldo Nazario. Bak böyle şeylere yer vermeyin artık ya. Tamam. Szymański devam. Abi nereye atıyorsun acaba? Hadi biz de alırsın. Aldın. Gör. Sıyrıldım. Oo, ayak dışını yeşil bırakıyoruz. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario. Abi bu adam çok iyi ya. Çok iyi ya.
Şurada müthiş sıyrıldık. Girdik aradan. Abi ayak dışını yeşil bıraktık yani. Yeşil bıraktık oraya. Çok güzel. Hadi bakalım, dakika dörtte golü bulduk arkadaşlar. Erken bir gol. Vallahi ilaç gibi geldi. Hadi çok güzel girdiniz araya. Ver pasını. Şimdi İrfan Can. Gör. Atacağım mı İrfan Can'ım? Bırak. Kontrol etmeyi bırak yani. Boş ver. At gitsin be. At gitsin be. Uzaklaştır be. Ne oldu? Elle oynama dedi abi. Becao. Abi elle oynama. Penaltıları açmak çok da iyi olmadı diyorsun şu anda. Ah be Becao. Neyse bir şey olmaz. Hadi. Hadi İrfan Can hadi. Yapma be. Yapma be. Şu golü yeme be. Kurtar be. Nasıl attı? Çok yakınına attı aslında. Evet. Maalesef yerden bıraktı ya. Tamam. Koş abi. Bana. Aa direkt. Yapma be. Yakına bırakırız dedim ama olmadı ya. İkinci gol şansı kaçıyor böyle. Oyna Maximin'e. Maximin gel. Maximin artık gel. Maximin gel artık be. Allah Allah. Pas istersin. Atmaz istemezsin. Hiç atmaz yani öyle bir şey. At. <laughs> Hadi abi başlıyoruz. Şu işi bitirelim be. Attım be. Ah girsene içeri Erkan be. Girsene be. Olmadı. Of kaleci. Bir daha. Ya nereye attım be? Bırakma. Ne oldu? Ben mi faul yaptım? Ben faul yaptım abi. Geçti. Vur. El var hocam. El var ya. El var abi. El var. Penaltı kullanacağız. El var abi el. Gördüm. Açıktı yani bayağı bir. Bak. Bak hemen saklıyor elini. Gördük. Kaçmaz abi. Hadi abi bunu atmak zorundayız.
Gol. Gol. Ronaldo Nazario. Hadi bakalım. Çok güzel gol be. Penaltıda buluyoruz golü. Farkı bire çıkarıyoruz tekrar. Ronaldo. Çok güzel. Biz mi gelelim ya? Tamam aldık. At. At İrfan. Verdik. Devam. Gör. Gör. Giderim. Bırak beni. Uf, kırmızı vurdum ama gol. Golü atmayı başarıyoruz arkadaşlar. Kırmızı. Abi seviyorum şu gol hareketini ya. <laughs> Ronaldo Nazario. Tartaklandı burada ama yılmadı. Ya çok kırmızı kötü vurduk ya aslında da. Güzel gol oldu. <laughs> Kötü vurduk, güzel gol. <laughs> Abi ya şuna bak, çok toksik ya. Hadi. Hadi atarsın. İndirdin. Koru topu. Hadi. Szymański. Ya abi yani yapma be. Szymański koy ayağını. Olmadı. Hadi tehlikeli geliyor şu dakikalarda. A Z sıyrılabilecek mi içeriye? Becao var karşısında. Becao izin vermedi abi. At Becao. At artık be abi. Çıkar ayağından şu topu ya. Şut geldi uzaktan. Bayağı bir etkisiz. Tadic. Dušan Tadic. Abi bu adam nasıl ilk on birde değil ya. Çok güzel pas. Dušan Tadic. Tekrar verdik Tadic'e. Çok güzel. Ah be. Olmadı. Olmadı abi. Aldık. Tadic. Offside be. Yapma be. Hadi artık son saniyeler. Son dakikalar. Bir daha. Abi geç artık ya. Neyse arkadaşlar maç bitti. üç bir kazanıyoruz. üç bir. Maç bizim abi. Ronaldo Nazario hat-trick'i yapıyor. Topu evine götürecek tabii ki de.
Abi bu adamın var ya ne şeyi vardır ya, müzesi vardır, Ballon d'Or filan. Evet arkadaşlar, vallahi bu bölüm harikaydı. Çok akrobatik hareketler <laughs> yapamasak da yani UEFA Avrupa Ligi maçlarını yaptık. Onlar da çok zorladı. Diğer hani lig maçlarını ba-, e, yapmadık şu anda. Bakalım nasıl olacak şimdi ileri, bir sonraki, e, videoda şöyle maçlarımız bakalım. Yani direkt, e, Galatasaray, Beşiktaş, Atletik Bilbao, Başakşehir maçları var. Bu ay çok tehlikeli ve çok kritik. Ligde birinci olacak mıyız şu anda? Birinciliği alacak mıyız? Önümüzdeki iki maç belirleyecek. Çünkü Beşiktaş ve Galatasaray ile oynuyoruz. İkisine de puan kaybettirirsek biz birinci sıraya çıkacağız abi. İki bölüm dedik ama üç bölüme çıkabilir. Çünkü, e, aylar biraz fazla var. Yani bakarız duruma göre belki iki ya da üç bölümde bitiririz abi tamamen. Çünkü videolarını da çok uzun tutmak istemiyorum. Yani bir saatin üzerinde video tutmak istemiyorum. Yani yirmi beş, yarım saat vesaire iyi yani, okey yani. O yüzden bu şekilde yapmayı planlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Hype puanını vererek beni ön plana daha çok atabilirsiniz. Beckham, şu anda Beckham, e, videosunu izleyin birazdan. Şimdi çıkacak üstte bir yerde. Beckham kariyerini mutlaka izleyin. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşürüz.